Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Benim değerli, genç ve genç kalmayı bilen, karizmatik, güzel, yakışıklı dinleyenlerim. Hoş geldiniz. Yine bugün çok farklı, çok garip bir hikayeyle baş başayız. Ben kendime bir çay aldım, çayımı koydum. Siz de dinlemeye başlamadan önce isterseniz bir çay alın veya bir kahvenizi alın. Yaslanın arkanıza, keyifle hikayeyi dinleyin. Efendim, hikayeye başlıyorum hazırsanız. Benim adım Serkan. 41 yaşındayım. Doğma büyüme Sivaslıyım. Ama yıllardır İstanbul'da yaşıyorum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Boyum 1.80. Biraz göbekli ama hala gençlik enerjisini koruyan çalışkan bir adamım. İnşaat sektöründe şantiye şefiyim. Sabahın köründen akşamın geç saatlerine kadar çalışır, evime ekmek götürmeye uğraşırım. Çocuklarımın geleceği için didinmek en büyük sorumluluğum. Karım Derya ise içli, naif ve güzel bir kadındır. 20 yıldır evliyiz. Ama son yıllarda birbirimizden çok uzaklaştık. Derya çocuklarla ve ev işleriyle meşgul olurken ben de işin yorgunluğuyla eve dönüyor, aramızda konuşacak pek bir şey kalmıyordu. Evliliğimiz monoton bir döngüye dönüşmüş durumda. Her gün aynı heyecansız. Fakat 3 ay önce inşaat projemiz için taşeron firmadan gelen denetimciyle tanıştığımda içimde yıllardır hissetmediğim bir şey uyandı. Esma 35 yaşında zarif ve özgüvenli bir kadın. Onu ilk gördüğümde kalbim hiç beklemediğim şekilde hızlı çarpmaya başladı. Saçları kınalı gibi kızıl, kahve, gözleri ise şimşek gibi keskindi. Bana mesafeli davranmasına rağmen göz göze geldiğimiz her an içimde tanımlayamadığım bir kıpırtı oluşuyordu. Bu yasak ve bastırılmış duygu o gün kaderin bize nasıl bir yola sürükleyeceğini hiç tahmin dahi edemezdim. Esma inşaat alanına düzenli olarak gelmeye başladı. Her geldiğinde ben kendimi daha bakımlı, daha dikkatli hissetmeye başladım. Saçlarımı tarıyor, sakalımı düzeltiyor, üzerime en temiz gömleğimi giyiyordum. Bir gün toplantı bitiminde herkes dağılırken Esma, "Serkan Bey, sizinle biraz konuşabilir miyiz?" dedi. Sesi yumuşak, bir o kadar da kararlıydı. Gözlerimde bir şey arıyor gibiydi. Tabii dedim. Boğazımdaki düğümü zor yutarak inşaatın arkasındaki boş bir alana geçtik. Rüzgar hafifçe esiyor, tozlar savruluyordu. Esma derin bir nefes alıp gözlerini yere çevirdi.
Hayatın ne kadar zor olduğunu bazen unutmak istiyorum dedi. Yalnızlığı ve kaybolmuşluğuyla ilgili konuştukça aramızdaki bağ derinleşti. Onun da evli ve çocuk sahibi olduğunu öğrendim. Kendi evliliğinde de mutsuz ve yalnızdı. Gözlerindeki hüzün benim yaşadığım içsel boşluğu yansıtıyordu. İlk başlarda konuşmalarımız sadece uzun sohbetlerle sınırlıyken her konuşma bizi birbirimize daha da çekiyordu. Bir gün iş çıkışı biraz yürüyelim mi diye sorduğunda istemsizce kabul ettim. Sahil boyunca yürüdük. Rüzgar saçlarımızı savururken sessizliğimiz bile konuşuyordu. O an birbirimize karşı koyamayacak kadar zayıf olduğumuzu ikimiz de hissettik. Güneş batarken sahil kenarındaki eski bir çay bahçesine oturduk. Esma'nın saçları rüzgarda savrulurken yüzüne düşen kakülleri usulca düzeltiyordu. Elim bir an onun eline değdi, göz göze geldik. İçimizdeki kıvılcım bastıramadığımız bir yangına dönüştü. Esma bu doğru değil dedi. Ama sesi kısık ve tereddütlüydü. Onu kolundan tutup çay bahçesinden çıktım. Kalbimiz aynı hızla çarpıyordu. Bedenlerimiz birbirini resmen çekiyordu. Hızlı hızlı bir otele gittik. Kimse bizi tanımayacaktı. O an kendimizi başka bir dünyada bulduk. Odanın kapısını kapatır kapatmaz Esma'nın kolları boynuma sarıldı. Nefeslerimiz hızlandı. Yılların birikmiş özlemi bedenlerimizi sardı. O an Esma'nın saçları ellerimde kaybolurken tenindeki sıcaklıkla kendimi kaybettim. Yıllardır yaşamadığım bir tutku bütün benliğimi ele geçirmişti. Aramızdaki çekim bizi savurup götürdü. İçimizde bastırdığımız her duygu o odada patladı. Yasak ama tarifsiz bir heyecan. O geceden sonra her fırsatta buluşmaya başladık. Her seferinde suçluluk duygusu biraz daha büyüyordu. Ama kendimi Esma'dan uzak tutamıyordum. Bir gün bir otelden çıkarken mahallemizden bir komşuyla göz göze geldim. Beni gördü. Şaşkın bir bakışla selam verdi. Mideme kocaman bir taş oturdu. O an her şeyin yıkılabileceğini fark ettim. Eve dönerken çocuklarımın fotoğraflarına baktım. Masum yüzleri, gülümsemeleri, kalbim sıkıştı. Eve vardığımda Derya mutfakta yemek yapıyordu. Saçları dağınık, yorgundu. Arkasından sessizce yaklaştım. Ellerimi nazikçe omuzlarına koydum. Derya irkilerek arkasına döndü, gözleri doluydu. "Ne oldu Serkan?" diye sordu. Sesi kırılgan ve şüphe doluydu. İçim acıyla burkuldu. Yılların verdiği sessiz yorgunluk, aramızdaki uzaklık hep o an yüzleştiğim gerçeklerdi. Derya dedim, boğazım düğümlenmişti. Her şey yolunda mı? O an gözleri dolu dolu bana döndü. Seninle eskisi gibi değiliz.
Gözlerimiz buluştu. Derya'nın yüzündeki hüzün, içimdeki pişmanlığı daha da büyüttü. Onu kollarıma aldım. Sırtıma yaslanırken sessizce ağladığını hissettim. O an her şeyi geri almak, yaraları sarmak istedim. Bu itirafı yapıyorum çünkü içimdeki yük katlanılmaz hale geldi. Esma ile yaşadığım yasak ilişki, yılların yorgunluğunu kısa bir süreliğine unutturdu belki ama pişmanlık daha derin izler bıraktı. Ailem, karım, çocuklarım, ne yapacağımı bilmiyorum. Esma ile bağımı koparmalı, her şeyi toparlamaya çalışmalı mıyım? Yoksa bu çıkmazda daha da kaybolacak mıyım? Cevabı bulamıyorum. Ama pişmanlık her geçen gün kalbimi daha fazla sıkıştırıyor. Umarım bir çıkış yolu bulurum. <clears throat> Evet değerli dinleyenler, benim açımdan çok farklı bir hikayeydi. Bu şekilde bağlanması, insanların bir sıkılganlıkla, bir monotonlukla nerelere gidebileceği, ne kadar büyük hatalar yapabileceğini bence çok güzel bir örnekti. Burada anlaması gerekenlere çok büyük dersler var. <clears throat> Mesela geçenlerde özelden bir yorum geldi bana. İşte hocam diye hitap etmiş kendisi. Bizim anlattığımız itiraflarda ve hikayelerde çok benzer bir ilişkiye başlamak üzere olduklarından bahsediyordu. Daha aralarında bir şey geçmemiş. Biz onu dinledikten sonra diyor ne kadar büyük hata yapabileceğimizi gördük diyor. Resmen bunun yani yaşayacağımız hayatın bize bir ön fragmanı gibiydi diyor. Bunu fark ettikten sonra diyor ikimiz de artık ayrılma kararı aldık ve ailelerimizi dağıtmadık diyor. Ben bunu duyunca çok sevindim. Çünkü bu kanalın amaçlarından bir tanesi de buydu aslında. İnsanlara yaptığı hataları nelere mal olabileceğini yapmadan göstermek. Çünkü ne demişler? İnsan insanın aynasıdır. İnsan ancak bir insanda kendini bulur ve tamamlar. İyi yönde de üst üste koyarak ilerlememiz bir insanı izleyerek ve bakarak olur. Aynı şekilde kötüye gidişimiz de bu şekilde olur. O yüzden değerli dinleyenler, lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Bu yaşanan hikayeleri ve alttaki yorumları birçok insan okuyor ve bunlardan kendine ders çıkarıyor. Hayata ne kadar iyi yönde dokunabilirsek bu kadar iyi. Karınca misali, safımız belli olsun demiş ya. Biz de hayata bir iyilik katmaya çalışıyoruz. Efendim, kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın efendim.
Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Değerli dinleyenler, bugün yine çok garip, bir o kadar ilgi çekici bir hikayemiz var. Hazırsanız hikayemize geçelim. Merhaba Hakan Bey. Benim de bir itirafım var. Ama utanıyorum size bunları yazarken. Hem utanıyorum hem de bunları anlatma ihtiyacı hissediyorum. Benim adım Osman. 52 yaşında, evli, iki çocuk babası bir adamım. 32 sene oldu evleneli. Dile kolay. Kimileri için bir ömür. Allah razı olsun eşimden yana. Çok memnunum. Bir güne bir gün tek bir görevini bile aksatmadan yerine getirir. Çocuklar bizim evden ayrılalı 3 sene oldu. Yani anlayacağınız 3 senedir eşimle beraber yalnızız. Uzun yıllar evli kalınca hayat ister istemez monotonlaşıyor. Eşimi hala seviyorum ama her şey o kadar sıradanlaştı ki sanki eşim değil de çok samimi olduğum ve çok iyi anlaştığım bir arkadaşım gibi. Muhtemelen aynı hisler onun için de geçerlidir. Emekliliğime az kalmıştı. Her zaman bir hayalim vardı. Emekli olunca müstakil evde yaşayacağım diye. Oturduğumuz ev şehir merkezindeydi. Emekliliğimdeki hayale hiç uymuyordu. Merkeze 10 kilometre uzaklıkta bir köyde eski bir köy evi satıldığını duydum. Hanımla beraber bakmaya gittiğimizde eve aşık olduk resmen. Köyün girişinde eski küçük bir köy eviydi. Bir dönümde bahçesi vardı. Gerçi bayağı bir tadilat gerekliydi ama olsun. Alalım dedi hanım. Fiyatı da çok uygundu. Tam bütçemize göre. Biz o köy evini satın aldık ve başladık temizlemeye. İkinci günü bir kadın geldi. 20'li yaşların sonlarında. Sonradan öğrendim ki tam 29 yaşındaymış. Ayağında şal var, üzerinde tam yerel köylü kıyafetleri, 1.60 boylarında, 55 kilo civarlarında esmer, ela gözlü bir kadın. Hoş geldiniz dedi eşim. Eşim çıktı önce. Hoş bulduk dedi. Siz yeni almışsınız burasını diye duyduk dedi. Eşim de evet biz aldık. Ev oldukça eski, biraz adam etmeye çalışıyoruz dedi. Sonra eşim kadına elini uzatarak benim adım Fadime, memnun oldum dedi. Kadın da ben de memnun oldum abla. Benim adım da Suna dedi.
O esnada ben de dışarı çıktım. Merhaba hanımefendi. Ben de Osman diyerek elimi uzattım. Memnun oldum abi diyerek elimi sıktı. Sonra kendinden bahsetmeye başladı. 10 sene önce bu köye gelin gelmiş. Aslen Yunanistan göçmeniymiş ve Trakyalıymış. Bizim evin 20 metre ilerisindeki evde oturuyorlarmış. Kadın o kadar konuşkan ki sürekli konuşuyor. Hanım da o kadar sevdi, o kadar anlatamam. Enerji doluydu kadın. Ama beni rahatsız eden bir farklılık vardı kadında. Konuşurken insanın gözlerinin içine içine bakıyordu. Hafta içi hanım ve ben çalıştığımız için genelde cuma akşamından gidiyorduk. Hem yavaş yavaş evi temizleyip elimden geldikçe onarıyordum, hem de stres atıyorduk. Biz ne zaman gelsek Suna hemen damlardı. Ya bir yemek getirir ya da bir çay. İlla bir şeyler getirirdi. Çok konuşkan ve sürekli muhabbet açardı. Hanım çok seviyordu Suna'yı ama ben farklı bir enerji alıyordum. Ama emin değildim. Hanıma sorsan köylü kız, canı sıkılıyor. Şehirden birini görünce sohbet etmek istiyor diyordu. Ama Suna bana sanki farklı davranıyordu. Birincisi çok eminim. İçine sütyen giymiyordu. Çünkü çok belli oluyordu. Tamam dekolte bir şey giymezdi ama parmak gibi uçları belli oluyordu. Konuşurken sık sık beni överdi. Maşallah Osman abi de koç gibi, aslan gibi adam. Abla çok şanslısın abla diye diye bazen bacağıma vurur, bazen de koluma dokunurdu. Bu süreçte bir kere kocasını gördüm. Hoş geldin diye geldi. Fazla konuşmayan garip bir adamdı. Bir hafta sonra hanım mesaiye kaldığı için köye gelemedi. Ama benim yarım kalan işlerim var diye gitmek zorundaydım. Yine cuma akşamından gittim. Arabadan inerken daha Suna geldi. Hoş geldiniz diye. Fadime abla nerede dedi. Ben de anlattım. Aa tüh göremeyeceğim dedi. O zaman ben sana yemek getireyim. Yorgunsundur hiç uğraşma dedi. Gerek yok Suna hiç yorulma dedim. Olur böyle şey dedi. Sen yerleş ben birazdan gelirim diye ekledi. Ben de bir şey demedim. 20 dakika sonra elinde bir poşetle geldi. Kavanozlara yemek koymuş. Bir de üzerini değiştirmiş. Yemeği hazırlamaya başladı. Yemek yerken benle beraber oturdu. Hiç gitmeye de niyeti yoktu. Vallahi havalar da bir soğumadı baksana. Yanıyor ortalık diye diye gömleğinden iki düğme açtı. Bahaneler bulup ikide bir önümdeki tabağa bir şey koymak için eğiliyordu. Her eğildiğinde ortaya çıkıyordu iki tane süt gibi kavun. Görmem için elinden geleni yapıyordu. Sen git istersen eşin arar seni dedim. <clears throat> Yok yok aramaz. Sen rahat ol. O koyunları gece otlatmaya meraya çıkardı. Çocukların karnını da doyurdum. Aç olan bir şey var ama önce sana bir kahve yapayım dedi. Kadın resmen beni enerjisiyle çekiyordu. Tamam yap hadi içelim dedim. Kahveleri getirirken baştan aşağı süzdüm. Gerçekten hiçbir yeri yerinde durmuyordu. Kahveleri içtikten sonra boşları mutfağa götürünce bana seslendi. Bulaşık deterjanını bulamıyorum diye. Yanına gidince bak tezgahın üzerinde dedim. Aa görmemişim dedi. O bulaşıkları yıkarken dayanamadım. Arkadan sarıldım. Zaten dünden razıymış. Orada, mutfakta, ayaküstü olan oldu. Sonra içeri geçtik. 2 saat boyunca nefes almadan beraber olduk. Gece ilerleyen saatlerde ben gideyim dedi. Ve ertesi gün tekrar geldi. İçeri girerken daha durmak bilmiyor, kadın saatlerce istiyordu. O hafta sonu uzun zamandır yaşamadığım bir tecrübe yaşadım. Heyecandan çok zevk aldım. Ayak parmaklarımda bile bir rahatlama hissediyordum. Hafta sonları eşim gelmesin diye dua ediyordum ama genelde geliyordu. Gelse de ayaküstü bir fırsat bulup ayaküstü de olsa bir şeyler yapıyorduk. Bu şekilde 6 ay devam etti. Tabii bu süreç gelirken hafta sonları hep benden bir şeyler istemeye başladı. Sonraları ihtiyacım var diye para istemeye başladı. Ama bu miktar her geçen gün artınca en sonunda ben bunları karşılayamam, artık ayrılalım deyince yok öyle bir dünya, nereye ayrılıyoruz demeye başladı. <clears throat> Ve her hafta para istiyordu. Ayrılalım diye ısrar ettikçe karına anlatırım her şeyi dedi. Hatta yatakta beraber çekilmiş fotoğrafımı gösterdi. Ben uyurken çekmiş o akşam. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Karıma gösterirse ailem dağılır. Ama sürekli para istemesi beni artık sinir etmeye başladı. Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım? Bana bir çıkış yolu gösterebilir misiniz? Tabii gösteririz. Biz gücün <laughs> altındayız ya. Yani sinirim bozuldu, kusura bakmayın. Yani beyefendi, videonun burasını keseyim, bu yorum kısmını <laughs> olmadı. Değerli dinleyenlerimiz, artık siz yorum yaparsınız gereğini. Ben bir şey söylemeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.